Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun süredir Loomian Legacy çekmiyordum. Bunun pek bir sebebi yok aslında yani. Tek sebebi oyuna pek güncelleme gelmemesi. En son çekme, çekmediğim zamanda gelen güncellemelere şöyle baktığımız zaman yeni hava değişikliği geldi. İşte buradan birkaç farklı Loomian alabiliyorsunuz. Bir tane Roaming var. Bir tane de yanlış hatırlamıyorsam uçan böyle böcek tip bir şey var. Normal çıkan. Onun dışında Titan fosiller geldi. Ekstra fosiller eklendi. Galiba onlar geldi. Onun dışında bir şey gelmedi. E, oyuna böyle büyük bir event gelmediği sürece ben de çok çekmek istemedim. Sadece oyun içi çeşitli geliştirmeler geldi. Değiştirmeler geldi. Ha bir de ayrıca şöyle bir şey var. Ben kanalda sevdiğim şeyleri çekiyorum biliyorsunuz. Hatta bayağıdır bunu söylüyorum, dile getiriyorum. Ben genelde sevdiğim, zevk aldığım içerikleri çekiyorum. E tabi insanlar da bunlara ilgi gösterdiği zaman daha çok motive oluyorsun, daha çok çekmek istiyorsun. Loomian Legacy'yi de yalan olmasın çekmek istemedim. O yüzden e, belli bir süre Loomian Legacy içeriği çıkarmadım. Fakat yayınladığım topluluk anketinde bayağı bir insan Loomian Legacy istiyordu. Bu sebeple çekeyim dedim. Ama çekecek çok da bir şey yok yani bu oyunda e, event olmadığı sürece yapılacak çok bir şey yok. O yüzden ben size şeylerden bahsedeyim. Oyuna eğer yeni başladıysanız ve pek bir şey bilmiyorsanız size verebileceğim önemli tavsiyelerden bahsedeyim. İlk tavsiyem arkadaşlar soft reset Loomian'ları yakalamamanız. Soft reset nedir? Resetlenebilir Loomian'lardır. Cephalops, Mutagon ve Elephage gibi çeşitli soft resetlere yakalamamanız sizin yararınıza olur arkadaşlar. Çünkü oyunda Gleam Roam Hunt falan yapmaya çalıştığınız arkadaşlar bu Mutagon, Cephalops gibi arkadaşlar sizin başınıza bela olacak. O yüzden mümkünse sadece Duskit, Protogon, Ikazuchni gibi roamingleri açmanız sizin hayrınıza olacaktır. Zaten onlar otomatik açılıyor. Soft resetleri kendi isteğinize göre açıyorsunuz. <clears throat> Benim tavsiyem onları açmamanızdır. Çünkü açtığınız zaman bir işinize yaramayacak. Yani soft resetleri yakalamamanız benim ilk tavsiyemdir. İkinci tavsiyem arkadaşlar güncellemeler için oyunun Twitter adresini te- e, takip etmek. Çünkü adamlar bir güncelleme yayınlayacağı zaman ya Discord'larından önceden e, yayınlıyorlar ya da Twitter'dan yayınlıyorlar. Artık hangisine katılmak isterseniz yani ya Discord'da ya da e, adamların Twitter adresine bakabilirsiniz. Ben Twitter adresinin linkini koyacağım. Güncelleme ve token kodları için orayı takip edebilirsiniz. Örneğin yeni token kodu geldi mesela, onu göstereyim. Recharge diye kod geldi. yirmi dört Mayıs'a kadar bu kodu girebiliyorsunuz. Ben hali hazırda girdiğim için bana uyarı verdi. Üçüncü tavsiyem arkadaşlar event dışında boost harcamamanız. Evet, bunu bu aslında açık bir şey yani çok basit bir şey ama ben dahil birçok insan event dışı gaza gelip bu boost harcıyor bir şeyler bulmak için ama <clears throat> benim tavsiyem event dışı boost harcamamanız. Ha şöyle diyebilirsiniz, hangi eventte harcayacağım, hangi eventte harcamayacağım onu kestiremiyorum diyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Discord'da e, onun değerlendirmesini yapıyoruz yani. Siz sorarsanız birçok kişi hangi eventte boost harcayıp harcamamanın daha iyi olup olmadığını söyleyecektir.
Örneğin Halloween'da boost harcamak genelde daha iyidir. Egg eventlerde daha kötüdür gibi. Son bir tavsiye vereyim. Günlük çarkı çevirin. Zaten bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Özellikle çarınızı şuradan başlatırsanız, zaten Atlanteans'ten başlatırsanız, zaten bu otomatik çark yerinden başlatırsanız çarınızı, çar otomatik buradan başlıyor. Hesaba girdiğinizde direkt bu bina- binanın içinden devam ediyor. Yani günlük on yirmi saniyenizi alır ama bayağı işinize yarar. O sebepten bence günlük çark çevirin. Son bir tavsiye daha vereyim. Eğer oyunda hunt falan yapıyorsanız aktif olarak ve oyunu uzun süre oynuyorsanız, oyuna ayıracak çok fazla vaktiniz varsa birkaç farklı hesap kasıp o hesaplardan hunt yapabilirsiniz. Roblox Account Manager diye bir uygulama var. Onu indirdiğiniz zaman birkaç farklı hesaptan Roblox'a girebiliyorsunuz. Dilerseniz birkaç farklı hesap yapıp o şekilde hunt yapabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz Shift Q ile otomatik dönme e, açılıyor. Yani eğer hunt yapmaya meraklıysanız özellikle eventlerde birkaç farklı hesapla avlanmak size bayağı fark yaratacaktır. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.